Özel Yemenliler Uluslararası Lisesi öğrencisi İhsan Ahmet. Alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Efendim ve bu yarışmanın birincisi. Bu yarışmanın birincisi beş yüz hadisi şerifi ezberledi, jüri heyeti önünde okudu. Tanıdığınız bir ismi davet ediyorum efendim. İsmini tanıdığınız bir kişiyi davet ediyorum. Kendisini Kuran-ı Kerim okumada yarış müsabakasında on beş cüz kategorisinde de tanımıştık ve apayrı bir e, efendim iltifat oldu, gönülleri de şenlendirdi. Ev hanımı katılımcımız Sayın Muhlise Muhammed beş yüz hadis-i şerif ezberleme yarışmasında birinci oldu. Müsabıkların arasından sıyrıldı. Sizi biraz daha sahnenin ortasına misafir edeyim. Sizi de böyle davet edeyim. Yoksa yoksa fotoğraf çekemeyeceğiz. Ve ve Allah Teala'ya hamdü senalar olsun. Tebriklerimiz, efendim teşekkürlerimiz, bu güzellikler e, hediyesini vermek üzere Özel İstikbal Yabancı Dil Okulu Müdürümüz Sayın Salih Toygun hocamızı, hocamızı sahnede misafir edelim ve öğrencilerimizin, müsabıklarımızın hediyelerini takdim edelim. Önce üçüncü olan öğrencimiz Ayşe Abdullah, hadis hafızıdır. Değil mi efendim? Literatürümüzde var, ilmi literatürde hafız, hadis hafızlığı diyerek maşallah, maşallah hoca hanım tebrik ediyoruz. Bu yarışmanın ikincisi İhsan Ahmet, hadis hafızı, ikinci beş yüz hadis-i şerifle efendim müsabıklar arasından sıyrıldı. Tebrik ediyoruz. Ve ev hanımı katılımcımız hanımefendi Muhlise Muhammed hanımefendi, Allah Teala'ya sonsuz şükürler olsun. Kuran-ı Kerim hafızlığı, hadis hafızlığı ve etrafında bıcır bıcır yavrularıyla ev hanımı inşallah yavrularında. Ee, hafızım seni biraz o tarafa doğru geleyim. Şöyle fotoğraf karemiz, güçlü ve müstakbel hafız adaylarımız, kızlarımızla birlikte inşallah. Kıymetli hocama teşekkür ediyorum. Var olun efendim. Bu şekilde, bu şekilde tamamlamış olduk. Alkışlarla yolcu ediyoruz. Alkışlarla yolcu ediyoruz. Maşallah.